Türkiye'de sadece Bilecik'in Pazaryeri ilçesinde yaklaşık 1600 dekar alanda üretilen Pazarcık boncuğu olarak bilinen fasulyede hasat başladı. İlçe rakımının yüksek ve hava sıcaklığının fazla olmaması fasulyeye farklı bir lezzet verirken kılçıksız ve dış yüzeyinin parlaklığı gibi özellikleriyle ürün İstanbul, Ankara, Eskişehir, Bursa, Sakarya'nın yanı sıra diğer birçok ilden rağbet görüyor.
Pazar yerimizin Eskişehir Geçit Kuşağı tarafından tescillenmiş olan parlak yüzeyli ve kılçıksız boncuk fasulyesinin hasat dönemlerinde tarlalarımızdan birindeyiz. Yaklaşık 1600 dönüme ekili olan boncuk fasulyesi dekara dönüme 1000 ton verim bekliyoruz.
Bölgede 500'den fazla aile fasulyeden ekmeğini kazanıyor.
Yaklaşık 500'e yakın Pazaryeri boncuk fasulyesi üreticimiz var. Çiftçilerimize bu sene hayırlı, bereketli hasatlar diliyoruz ve her sorunlarında yanlarında olacağımızı söyleyelim. Bize her zaman ulaşıp her türlü yardımı alabilirler çiftçilerimiz.
Üretici Birol Gurulkan da ilk alım fiyatının 7-7,5 lira olduğunu söyledi.
Fiyatlar şu anda 7 lirayla başladı. 7-7,5 arası. Yani bu ayar gitmez. Bunun ikinci, üçüncü kırımı düşer. Eğer 4'ün altına düşmezse emeğimizi kurtarırız. Eğer ki 4'ün altına düşerse yani hiçbir çiftçi para kazanmaz bu sene.